Burhan kırk yaşında, eşi Tuğçe otuz bir yaşında. Sen e, iki bin on dokuzda evlendiniz.
Evet.
E, fakat Tuğçe daha önce evlenmiş.
Evet.
İki tane çocuğu varmış.
Üç tane.
Bir tane de evliliğinden.
Evet.
Bir tane de gayrimeşru çocuğu varmış.
Evet.
Bunları sana anlattı mı başta, söyledi mi?
Baştan anlattı. Hepsini anlattı.
Siz nerede tanıştınız?
Biz bir sosyal medya bir aracına tanıştık.
Evet.
Altı ay falan çıkmış birlikteliğimiz oldu. Tanış şeyimiz oldu. Dedi ya adam gibi bu ilişkiyi yoluna kuralım ya da bitirelim dedim.
Hı.
Ben.
Yani ya evlenelim ya da ayrılalım.
Heh, evet. Dedi evlenelim dedi. Ben geliyorum dedi.
Hı.
Geldi yanıma. Annemle herkese tanıştırdım. Ertesi gün kaynanam eşim arıyor. Eşim cevap vermiyor telefona. Bu sefer benim nerede bulmuşsa benim numaramı buluyor.
Hı.
Beni arıyor. Tuğçe senin yanında mı? Dedim evet. Nasıl yani diyor. Dedim evleniyoruz. Sen benden izin aldın nasıl kaçırırsın? Nasıl edersin? Dedim ya, yaşını başını almış bir kadın dedim. Evlenebilir.
Üç çocuk annesi bir kadın.
Evet. Karışamazsın dedim. Yok karışırım. Ben izin sağlamaz evlenemez. Ondan sonra araya büyükler girdi. A- anneme babam demiş ki on milyar başlık parası, beşi bir yerde, beş tane bilezik. Verirseniz izin veririm evlenmenize. Ha, vermezseniz izin vermiyorum. O günden bize bize düşman oldu. On, vermedim.
Sen verdin mi o istediklerini?
Eşim dedi vermedim. Ben vermem dedi.
Hı.
Ben iki ilk evliliğini aldım dedi zaten. Süt parası. İkinci evliliğini niye istiyorsun dedi. Eşim böyle karşı çıktı. Uzak kaldı. Bir, evlen düğün yapana kadar biraz konuşmadılar. Düğün yapıldı. Arada iki gün sonra telefonlar başladı aranmaya.
Hı.
Zıt pıt. Gel, gel, bırak onu. Ne, ne yapacaksın? Gel burada hayatım var. Ben sana bakarım, ederim. Ve çağırma başladı. Psikolojik şeyler yapıyor.
Baskı yapıyor.
Baskı yapıyor. E, eşim de artık bunu aldı. Gitti. Benden ne habersiz ben işteyim. Ben işe gittim. Benden habersiz git kaçmış.
Ama yirmi günlük evlisiniz daha. Öncesinde ailesine, annesine sırtını dönüyor. Hayır diyor, kaçırıyorsunuz, evleniyorsunuz habersiz. yirmi gün sonra, daha önce annesinin etkisinde kalmayan kadın yirmi gün sonra ne oldu da birdenbire
Çocukların önü sürüyor. Eski kocası, o eski koca bir daha göstermem etmem.
oradaki çocuklarına?
Baskı kuruyorlar.
O iki çocuk babadaymış çünkü, değil mi?
Evet, evet.
Evet. yirmi gün sonra seni terk etti.
He.
Sen işten geldin, yok evde.
Evde yok.
Ne yaptın?
Hayır aradım. Kayıp ilanı verdim. Kayıp ilanı verdim.
Önce bir aradın herhalde telefonla.
Şimdi he. Aradım telefonu iptal.
İptal.
Engelleyeyim.
Ha.
E, engellemiş.
WhatsApp'tan engelleyeyim.
Ha.
Bütün sosyal medyadan engelleyeyim. Bir de takıldığım o sos medyaya bakayım dedim. Buradan da engel atılmışım, engellenmişim. Artık gittim kayıp ilanı verdim. Dedim
Ka- kayınvalideni arasaydın.
cevap sen engelleyeyim. Hiç kimse arayamıyorum. Komple engellenmişim ben.
Ha, kimseyi arıyor. Evet.
Heh. Ondan sonra artık kayıp ilanı verdim. Sen bekle dediler bana.
Devlet sen bekle. Çıkarsa arayacağız sizi. Bir gün sonra Afyon'da çıkıyor. Kayıp ilanı verdiğim için ben Afyon'dayım. Annemin yanına geldim.
Hı.
Şey çıkıyor. Aradan bir hafta geçiyor. Sıkılıyor. Yanıma geliyor.
Seni aradı mı ben geliyorum mu dedi.
Affet. Evet. Beni aradı. Benim biletimi kes. Afyon'dan geliyorum dedi. Dedim tamam gel. Ya yine evli. Sıkıldı galiba. Gitti. Bir şeye sıkıldı galiba. Çocuğunu özle dedim. Gel dedim. Biletini kestim. Bursa'ya geldi. Evliliğimiz devam ediyor. Hiçbir şey yok.
Sorun yok.
Sorun yok.
Peki oturup konuşmadınız mı? Niye gittin durup dururken?
Sordum.
Habersiz.
Sordum. Çocuklarımı özledim.
Allah, böyle mi gidilir?
Canım izin alıp gitseydin demedin mi Burhan?
Evet. Böyle mi gidilir çocukları özleyince?
İzin alsaydım ben engel olur muydum? Böyle bir gidiş var mı?
Olmaz. Ben de iş programımı ona göre ayarlayacağım.
Böyle bir gidiş yok, böyle bir dönüş de yok.
He. Ben iş programımı ben de ona göre ayarlayacağım. İzin vereyim ama programımı ayarlayayım. Çünkü ben de iş yapan biriyim.
Hı. Geldi, çocuklarımı özledim dedi.
He.
Sen de kabul ettin.
He.
İki ay problemsiz gitti.
İki, problem yok.
Hı.
Annesi bu sefer sürekli baskı altına arıyor. Ge- gündüzleri aramıyor, evdeyim. Bazen geceyle şehir dışına çıkıyorum iş yapmaya. Fıs fıs arıyor. Arıyormuş. Cevap vermiyor. Bir, evdeyim bir gün. Baktım yüz yirmi kere aramış.
yüz yirmi kere.
Kere aramış. Sonra dedim bak telefona ne diyor bakalım. Bir acil bir şey bak. Ölüm mü var, bir şey mi var dedim. Bak dedim. Baktı. Ne yapıyorsun dedi. Burhan yanında mı? Yanımda dedi. Sonra konuşuruz dedi. Kapattı.
Bu peki karın gittiğinde iki ay sonra tekrar gidiyor. Karını, baldızını ve kayınvalideni eğlence mekanlarında kim görüyor?
Bizim arkadaşlar görüyor. Afyon'da bazı benim ortak arkadaşlarım var. Bir iş yaptığım bazı kişiler var. Eşimi tanıyorlar. Ben tanıştım çünkü WhatsApp'ta konuşurken arkadaşlarımla o da denk geldi görüntüde.
Peki ama eğlence mekanına gitmek var, gitmek var. Gidip normal oturup hani eğleniyorlar mıymış?
Yok.
Başka bir amaç mı?
Başka amaç.
Ha, ne mesela?
Masa
Aa.
bunları görüyorlar. Beni arıyorlar. Ba- bak buna eş, böyle böyle şey var.
Yani müşt- oradaki müşterilere eşlik ediyorlar.
Evet.
Masaya oturup, evet.
He. Burdur Karaman'da gece saat üçte polis eşliğinde al- alınıyor. yüzde doksan alkolü çıkıyor. Geç, iki ay, iki, üç ay önce. Polislere hakaretten davası var. Polislere alkolüken hakaret etmişler. Davası var on bir Kasım'da.
Evet, iki ay orada kaldı. Yine sen erişemiyorsun ona.
Erişemiyorum.
Yine engellisin.
Engelliyim.
Bu arada çocuk olmadı mı?
Çocuk onda.
Çocuğu da alıp gidiyor.
Aldı gidiyor ama kendisi başka yere gidiyor. E, çocuğu bırakıyor kaynanaya. Kaynanaya başka yere gidiyor. Çocuğumu arıyorum, engelliyim. yüz yirmi kere aradım. Sizin başvuruda, ya başvuruda yapmıştım size. Çocuğumu kaçırdı göremiyorum diye. Ondan sonra arada iki gün size başvuru yaptım. Üç gün sonra çocuğumu getirdi.
Ama gene kaldı gelip.
Kaldı on beş yirmi gün kaldı.
O zaman konuştunuz mu?
Konuştum. Niye yapıyorsun dedim.
Ne konu, ne diyor, ne anlatıyor?
Hayırdır dedim. Psikolojik sorun mu var dedim.
Ha.
Yok. Sıkıntın varsa tedavi yaptırayım dedim. Yok çocuklarımı özlüyorum.
Ya e, <laughs> aynı şeyi söylüyorsun.
Çocukların velayetini alayım dedim.
Buyurun hocam.
<laughs> Buyurun.
<laughs>
Çocukların velayetini alayım dedim.
Yani siz şimdi bize açık açık diyorsunuz ki para kazanmak için hani toplum tarafından pek hoş görülmeyen işler yapıyor. E daha ne artık, ne konuşabilirsiniz ki? Orada konuşacak şey bitmiş.
Benim bak ben bak ben ağzım bir şey bir şey ağzı çıkmıyor. Göz görmüyor. Gözüm görmüyor ne yaptıklarını. Görmediği için bir şey yapamıyorum.
Ama arka, söylüyorlar sana, diyorlar ki bu anne ve kızları eğlence mekanında erkeklerin masalarında onlara eşlik ediyor, oturuyor diyorlar.
Heh, artık biraz bir resim astılar bana şey yaptı.
İki ay sonra kadın çocuğunu alıp tekrar geliyor. Sana gene çocuklarımı özledim yalanı söylüyor. Sen yüzüne vurmuyor musun?
Vuruyorum. Yok öyle bir şey yok diyorlar.
Yala- yalanlıyor mu?
Yalanlıyor. Öyle bir şey yok diyor.
E peki polisle bir davası var. O dava o mekanda gerçekleşmiş.
Mekan dışında karşı çıkışıyor.
Her neyse ama yani o, o mekanla alakalı bir durum var. Polise mukavemetten e, dava açılıyor. Bunu sorduğunda ne diyor?
Sordum. Ya biz arkadaşlarla oturmaya... Yalanlıyor hepsini.
Yani Afyon'da hanımefendilerin öyle bir mekana gidip içmeleri normal bir şey midir bilemiyorum ama.
Hayır, bir pub gibi bir yerdir, ne bileyim ben kafedir, bir şeydir de.
Normal değil.
Ama senin söylediğin arkadaşının ya da tanıdığının sana ilettiği şey başka bir mekandan bahsediyorsun. Başka bir e, yaşam biçiminden bahsediyorsun. Kadın geldi, on beş gün kaldı. Çocuğu hı,
Ben zaten lafınızı bal böldüm. Kabul etmiyordum. Çocuğum onda dedi kabul ettim. Çocuğumu getir. Hiçbir şey olmadı. on beş yirmi gün kaldı.
gene problemsiz.
Problemsiz. Kaynana aramaya bak. Kaynanam geldi. Üç gün kaldı benimle. Misafirim diye ağzımı açmadım. Misafirim.
Ne yaptı? Evde nasıldı ilişkiniz kayınvalidenle?
On numara. Sanki hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok gibi.
Aa, sen de sormuyor musun anne?
So- sordum.
Niye ikide bir arıyorsun? Niye evinden yurdundan ediyorsun kızını diye?
Sordum. Ya kızımı özlüyorum.
E o çıksın gelsin.
Ben gelemiyorum. Ufak, on, on, on altı yaşında oğlum vardı. Özlüseydi ya. Şişman tombul. Bırakıp gelemiyorum dedi.
İyi de insan bir yere gider, annesine de gider.
He.
Ama kocasının telefonlarını engellemez, habersiz gitmez. Efendim ne için gittiği bellidir. Çocuklarını özlüyorsa alır, biraz yanında kalır. Hatta beraber gidersiniz. Artık karı kocasınız ya.
İstemiyor beni. O Afyon'a götürmemi istemiyor beni. Kaçıyor benden.
Gecenin bir vakti yani gece kulübünden çıkıp da polisle tartışmaz, kavga etmez.
Evet yani. Evet, kayınvalide de gayet on numara davranıyor.
He.
Hiçbir şey yokmuş gibi.
He. Kayınvalidem gönderdik. Gitti otobüse bindirdim. Arada üç gün sonra arkasına gitti. Çünkü aradı. Gitti. Üç gün, iki gün sonra aradı. Gel Afyon'a üç dört gün kal, tekrar gidersin. Çocuklarını görürsün diye.
Ama çocuğu bıraktı bu sefer sana.
Çocuk yanımda.
Hı.
O gün ben şeyde bir iş malzeme, malzeme alacağım. Eş, eşim dedi ben biraz bir saat hava alayım geleyim dedi. Parkta oturayım geleyim. Aa çocuğu gezdirdi. Yok ben biraz canım sıkıldı. Biraz hava alayım. Tamam gez dedim. Çıktı. O gidiş o gidiş.
Gene engellisin.
Komple engellendim.
Yine görüşemiyorsun.
Görüşemiyorum. Çocuğum o zaman benim arkadaşım vardı evde. Dedim sen yarım saat, bir saat çocuğa bak. Ben şu malzemeleri alayım, geleyim. Ondan sonra ben çocuğu babama götüreceğim.
Ya annem babam bakacaklar.
Annem babam bakacak. Çünkü anladım. Temeli gitti yani.
Hayır, siz Afyon'a gidip eğlence mekanlarını dolaşmadınız mı gelmeyince? Hani merak eder, öyle bir bilgi de geldi size.
Ben kızımı bırakıp da he, kızımı da bırakıp da hiçbir yere gidemiyorum.
Gözümle göreyim diye.
Hayır, kızınla beraber gitmişti ya. Ee, sağdan soldan da bir şeyler duyuyorsun. Ben bir gideyim şu, sen hiç kayınvalidenin evine gittin mi mesela?
Gitmedim.
Ya karının annesinin evini bilmiyor musun?
Beni tehdit ediyorlar.
Hayır, öncesinde iyiyken aranız.
He.
Kızla da evlendiniz ya. Tamam artık olan oldu. Bir e, gidelim anneni ziyaret edelim.
İstemiyor. İstemedi. Hiç istemedi.
Götürmedi seni. Baldızını da tanımıyorsun.
Baldızımı sanıyorum. Baldızım geldi, evimde kaldı.
Ha, ama seni Afyonkarahisar'a götürmüyorlar.
Hiçbir şey yok. Götürmüyorlar.
Evet.
Ondan sonra geldi ma- mahkeme günü beni bir iki gün önce beni tek ettiler. Kızıma hakaret ettiler. Ağzına kelimeler. Af, evet, üç yaşındaki kıza ağzına kelimeler.
Bebeğe.
Annesi, kendisi ve eski kocası.
Aa.
Üçü ha, ağzına kelimeler.
E kendi çocuğu Tuğçe'nin de.
He. Ben on ikisinde ben mahkeme günü direkt Bursa Savcının Aile Mahkemesi'ne gittim. Kızımı ağzından uzaklaştırma aldım. Artı kendim için ölüm tehlikesi olduğu için uzaklaştırma aldım.
Benden uzak dur mu diyor yani, ne diyorlar sana?
Evet. Ben Afyon'a gelirsen böyle yaparız.
Peki e, çocuğunu da istemiyor şu anda görmek.
Çocuğu istem sormuyor bile. Mahkemenin gidiyor kendisi. Ben kocamı seviyorum, boşanmak istemiyorum diyor.
Hah, asıl onu ona gelelim. Bir boşanma davası
Nasıl?
Evet.
açmışsın. Mahkeme görülmüş.
Birinci mahkeme göründü. Hakim deliller istedik mahkemede. Biz deliller şey yaptık. İkinci mahkemede ben koruma aldığım için, tekil edildiğim için götürmedim.
Ama o da mahkemede ben kocamı seviyorum.
Hayır, boşanmayacağım diyor.
Boşanmak... Aa, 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 bu ne demek şimdi?
Ha, o nasıl bana telefon açıyor? Ben hakim davayı iptal etti diyor. Bana telefon açıyor, dava hakim iptal etti. Hakim davayı iptal edebilir mi? Size soruyorum.
Burhan, e, peki sen sigortalı bir işte mi çalışıyorsun?
Ben sigortası bir yerde çalışıyorum ama benim normal sigortalarım oluyor. Ben sürekli taşeronluk yapıyorum ben piyasada.
Yani bu kadın acaba senin sigortandan filan mı faydalanmak için niye boşanmıyor anlamadım.
Ben böyle hastalıklı bir ilişki görmedim ya. Bu nedir ya?
Nasıl bir şey bu yani?
Evet. Gerçekten bu nedir ya?
Peki sen niye bu kadını geri istiyorsun Burhan?
Ben geri istedim, her şeyden vazgeçsin, gelsin çocuğun dibine otursun, çocuğuma sahip çıksın. Çünkü bak benim kızım anneme anne diyor. Benim kız kardeşime anne diyor.
Benim bazen, bazen telefon açıyorum. Kızım ne yapıyorsun? Tak suratımı kapatıyor. Çünkü sürekli göremiyor beni. Şu haftanın be- beş günü annemde kalıyor. Haftanın iki gün, bir günü bende kalıyor.
Yani sen e, Tuğçe diyorsun özür dilesin. Bir daha yapmayacağım.
He.
Bir daha anneme de gitmeyeceğim. Bundan sonra e, tamamen aileme, sana, çocuğuma adayacağım.
He.
Derse kabul ederim diyorsun.
Kabul ederim ama her şeyden vazgeçecek. Ha, çocukların istiyorsa çocukların velayetini de alırım. Gücüm var.
Öbür çocukların.
Ben evet istiyorsa hepsini alırım velayetini. Gücüm var, bakma gücüm var.
Bir de evlilik dışı bir çocuğu var.
Evet, ona da sahip, ona da alırım. Sıkıntı yok.
Peki o evlilik dışı çocuğu babasının üzerine mi kayıtlı yani?
Eski kocasının üstüne.
Ha. Ha, ilk kocasının.
Evet.
Öbür adam kabullenmemiş çocuğu herhalde o zaman.
Kabullenmiş. Üst, direkt üstüne yaz yapılmış çünkü.
Direkt üstüne yaptırmış öbürünün.
Evet.
Ama o, o şey evlilik dışı bir ilişkiden.
Evet. Evet.
Bunları sana ilk tanıştığınızda da anlattı mı?
Evlilik dışını anlatmadı.
Hı.
Çocuklarını söyledi bana.
İki taneyi söyledi, öbür üçüncüyü söylemedi.
Evet. Ö üç, evet.
Peki sen Tuğçe ile on bir Ağustos'ta gitmiş değil mi?
Evet.
on bir Ağustos'tan beri hiç konuşmadın mı?
Hiç konuşmadım.
Sesini duymadın, yüzünü gör.
Duymadım. Sadece mahkeme günü aradı.
Ha.
Ben hakim davayı iptal etti dedi.
Peki Tuğçe telefondaymış. Tuğçe merhaba.
Merhaba abla.
Nasılsın Tuğçe?
İyiyim abla.
Tuğçe, senin evin, kocan, çocuğun e, Bursa'da. Sen ne yapıyorsun Afyonkarahisar'da?
Ailemin yanındayım.
E burası da ailen değil mi kızım senin?
Abla beni dövenle, hakaret, tehditler edenle benim işim olmaz. Ben bitirdim abla.
Nasıl hakaret ettim, nasıl tek ettim sana ya?
Hakaretler etti, tehditler etti, küfürler etti, darp etti, kolumu yakasıya kadar gitti.
Ispatla. Ha, ne zaman hakaret ettim, tek ettim sana? Adam gibi bakıyorum.
Çocuğumla beni, çocuğumla beni tehdit ediyorsun. Ge- çocuğu göstermem, vermem, kaçırırım yurt dışına diyorsun.
Tuğçe, çocuğu görmek istiyorsan benim telefonum seni engelli değil. Benim telefonum yedi yirmi dört arayabilirsin. Benim gece beşinde çocuğumu aramak istiyorsan gece beşinde çocuğum uyuyor benim.
Hak
Gece beşinde kimseye açmam telefonu.
bana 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 dedin ki televizyona çıkıyorum. Çık, çıkmazsam eğer benim yanıma geleceksin. Ben de gelmek istemedim. Televizyona o yüzden çıktı, tehdit etti bana.
Peki Tuğçe sen niye yirmi günlük evliyken daha gittin de sonra geri geliyorsun? Madem öyle gittin, kurtardın kendini.
Abla ben nikah kıyıldıktan hemen bir gün sonra tokat yedim abla.
altı ay peki görüşmüşsünüz, flört etmişsiniz. O dönem...
Üç tane üç tane çocuğumun olduğunu, evlenip ayrıldığımı hepsini biliyordu. Hepsini bile bile kabul etti.
Sen niye ikide bir geri döndün o zaman diyorum. Gitmişken niye geri döndün o zaman?
Çocuğumun için.
E çocuğu?
Çocuğu vermiyor, kaçırıyor.
Hayır, ilk iki gidişinde zaten çocuk yanındaymış senin. Madem çocuğunla gittin diyorum, niye geri döndün?
Evet.
Çocuğu da bırak.
Polisler kapı, polisler kaç kere kapıya geldi.
Anan gönderiyor. Hiçbir şey yok. Yalan telefona bakmıyorsun diye.
Sen gönderdin, sen, sen gönderdin.
Anam polis gönderiyor.
Çocuğumu göstermiyor. Çocuğuma endişeleniyor. Dövüyorlar, korkuyorum diye sen ettin.
Afyon'a çocuğumu götürüyor. Telefonum engel. Hiçbir şey yapamıyorum.
Sen ne dedin?
Artık devletlerden polisleri arıyorum.
Ço- sen dedin ki çocuğu bana ver, çocuğu bana ver.
Çocuğumun yanında alkol içemeyiz.
Nereye gidersen.
Çocuğu bana ver git demişsin.
Çünkü evet artık ben çocuğumu getir dedim.
Evet abla, evet. Yalan söylüyor.
Ya aslında ne yapsın artık yani, çocuğu getirmişsin ama getirdiğinde de on beş gün kalmışsın. Madem bu, madem bu kadar korkuyorsun, çocuğu getirdiğinde niye kaldın on beş gün bu adamın yanında?
Gidersen git dedi. Çocuğumun için, hep çocuğumun için kolumu yaktı, dövdü, işkenceler etti abla.
Tuğçe yalan söyleme.
Odaya kapıyı kilitledi.
Doğru konuş.
Ben o bile istemiyorum.
Bak doğru konuş. Allah korkusu varsa doğru konuş. Bak seksen milyon önünde bak çıktım ben.
Uzaklaştırmam vardır.
Allah korkusu çık ortaya.
Uzaklaştırmam var mahkemelerde.
Şikayetçi oldun mu Tuğçe?
Oldum abla, oldum. Hepsi dosyalarım var.
Darp raporu aldın mı?
Darp raporlarım var. Yüzümü çizmeledi.
Bir kere tokat vurdum. Burada.
Hayır hayır, kolunun yanmasıyla alakalı darp
Darp raporu yok.
Var var, hepsi
raporu aldın mı?
Darp raporu yok.
var.
Yalan çünkü.
Çaydanlığından yaktı. Ben doğum ettim, ne olsaydım.
Yalan. Yalan çünkü. Böyle tencere yakması falan yalan.
Hayır, yemin ederim hepsi doğru.
Var diyor.
Yalan.
Tuğçe,
Var, hepsi var.
Ispatlasın. Raporu.
Tuğçe peki mahkemede niye ben kocamı seviyorum ayrılmak istemiyorum dedin?
Hayır abi, seviyorum demedim. Yemin ederim seviyorum demedim. Ben çocuğumu istiyorum dedim. Ben açtım davayı.
O zaman niye iptal ediyorsun davayı?
İptal etmedim. Dosya kapandı.
Dosya kapanmış. Öyle bir şey olur mu?
Sen mi gitmedin?
Ben koruma kağıdımı, kağıdımı gönderdim.
Ben unutmuşum abla. Gitmeyi unutmuşum.
Ben birinci mahkemeye gittim, ikinci mahkemeye gidemedim.
Annem verdi bir buçuk milyar. Annem açtı davayı. Ben söyledim anne davayı açtı. Ben istemiyorum dedim.
Diyor ki Tuğçe ben unuttum, ben gitmedim, o yüzden düştü dava diyor.
Ben, ben unutmadım.
Evet abla. Davayı açan benim.
Beni teklif ettiler.
O unutmuş.
İstemeyen benim.
He.
Sürekli telefonları küfür, hakaret yazmasın.
Öyle söylüyor.
Annem iki tane bisiklet aldı. İşe gider gelirsin diye iki tane bisiklet aldı. Ödeyeceğim mi Burhan dedi. Ödeyeceğim dedi. Hala ödemedi.
Taksitin daha ayın otuzunda başlayacak. Daha ilk taksit daha yeni başlayacak.
Niye ödemedin? Niye ödemedin?
Aslında
Annem misafir, annem misafir olmaya geldiğinde annem ekmeğimizi aldı, tüpümüzü aldı. Şarj makinesini, matkap hepsini sana aldı annem. Nankör yapma.
Parasını aldı, katı fazlasını aldı.
Bisiklet parasını vermedi, tüp parasını vermedi, her şeyi aldı. Niye nankörlüyorsun?
Parasını takıt hepsini fazlasını aldı.
peki Tuğçe diyor ki Tuğçe eğer e, söz verirse bir daha kaçmayacağına, çocuğumun başında duracaksa ve e, bana bir de söz verirse yuvasına geri dönsün. Ben aslında Tuğçe'yi seviyorum diyor Burhan.
Abla ben buranın yanındayken ben Hı. parka gitmek istiyorum. Parka izin vermiyor.
Ablam diyorum ki park
Erkeklerle mi buluşacaksın?
Bitirsin.
Erkeklerle yapacaksın. Annemle konuştuğum zaman benim yanımda bekliyor, bekliyor. Acaba ne konuşacak, ne söyleyecek? Onun yanında telefon kullanamıyorum ben.
Peki Tuğçe, sen oraya gittiğinde seni, anneni ve kız kardeşini mekanda, mekanlarda görenler var.
Hayır. Ispatlasın abla, kim görmüş?
İşte e, yani eşlik ediyormuşsun oraya gelen e, erkeklere masalarında.
Aa, anne, annemin paraya ihtiyacı yok ki. Annemin evi var, emeklisi var, maaşı var.
Ben paraya ihtiyaçtan bahsetmiyorum. Böyle bir hayatınız...
Çalışmıyoruz abla, çalışmıyoruz. Benim mekanda ne işim var?
İşte onu soruyorum zaten. Peki o polisle neden böyle bir davanız var?
Sadece,
Neden polise mukavemet gösterdin sen?
Mekan çıkışı.
Mekan çıkışı.
sadece abla çalışmak ayrı, eğlenmek ayrı. Eğlenmeye gidemeyeceğim mi?
Ben onu zaten söyledim. Belki eğlenmeye gitmiştir diye ama görenler senin masalara ve kardeşinin eşlik ettiğini söylemişler Burhan'a.
Evet, bana dün ispatlasın abla, eğlenmeye gittim doğru.
Ne oldu polis memuruyla aranızda?
Kafamız iyi oldu, tartışma, dövüşme falan filan oldu işte. Ama e, çalışmaya gitmedik. Bir gün boyunca eğlenmeye gittim. Bana dün Burhan yazdı ki, dedi televizyona çıkıyorum. Eğer dedi gelmezsen dedi orada seni rezil ederim.
Şey o mekana genelde
İftira atarım. Seni orada kepaze ederim dedi.
şey hanımefendi o, mek o mekana genelde çiftler mi gelir?
Bana tehdit etti, tehdit.
onu ben ne zaman yazdım?
Dur Burhan.
Çiftler geliyor abi, restoran, kafe gibi bir yer, canlı müzikli.
Yalan.
Karı koca gelebiliyor.
Yalan.
Burhan yalan diyorsun da hiç de kalkıp gitmemişsin yani. Ya ben bu kadını bir gözlerimle...
Ben bak size, size bir S S verdim. Bir
Şimdi bak.
ben he onu arayın, daha şahit hepsini anlatacak size.
Şimdi gözüyle gör, ben görmedim diyorsun.
He.
Biraz önce öyle dedin.
Evet.
Gözümle görmedim. O zaman insan gözüyle görmek için kalkar bir gider.
Tabii.
Ablam çocuğumu bırakıp nasıl gidebilirim?
Senin karın. Ya çocuk da oradaydı ya bir zamanlar.
Oradayken çocuğum yanında şey yapıyor. Çocuğum yanında sürekli, ço çoğunlukla çocuk kızım yanında kalıyor. Denk getiremem. Nasıl getireyim?
Nasıl getiremezsin?
Koruma almış benden, uzaklaşma almış.
Burhan, mekana git diyorum ben.
Ben de dört kere uzaklaşmış alan birisi.
Kadının yanına git demiyorum. Diyorsun ya ben gözümle görmedim. Gören birisi var.
Hangi mekan çalıştığını nereden bileyim ablam?
E adam görmüş ya, söylesin sana.
Görmüş, beni götürmez ki.
Ne?
Ya Burhan Bey, siz pek görmek istememişsiniz.
Götürmez ki.
Ben onu anladım. Aman gözün görmediğine gönül katlanır mı dediniz acaba? Çünkü hakikaten yani ne olacak?
Duymuş ve katlanmış sonra hocam, yani duymasına rağmen katlanmış.
Görülür. Evet yani işte. Gözün görmediğine gönül katlanır.
Ya insan bir gider, bu kimse işte sana bunu söyleyen, arkadaşım neydi bu mekanın adı dersin. Bir gider bakarsın gerçekten Bir restoran, işte müzikli, canlı müzik yapılan bir yer mi? Yoksa gece hayatında batakhane mi? Ne?
Tabii.
Bir gözümle göreyim ben çocuğumun annesinin nerede olduğunu diye hiç kalkıp e, Bursa'dan kıpırdamamışsın bile yani. E şimdi kadın böyle diyorsa bunu biz ona inanmak zorundayız. Çünkü ne biz gözümüzle gördük ne sen gördün gözünle. O da diyor ki eğlenmeye gittim. Gidebilir, evet. Bu da makul.
Tabii.
Ama sen de bu kadına dayak attın mı? Tabii onu bilmiyorum.
Ben bir tane dayak attım.
Evet.
Dayak attım. Tokat attım sadece.
Evet vurdu.
Raporda da doktor raporunda sadece bir tokat vardı. O ceza beş ay hapis cezası aldım.
Bir para cezası, para cezası aldı.
Bir de üç bin T L cezası aldım. Şimdi bunların niyeti beni kötü yaptırıp herkese kavga ettirip beni cezaevine attırmak. Beni oraya gidip Afyon'a şey yaptırmak. Gelsin beni darp etsin de gitsin cezaevinde yatsın, katlansın.
Canım öyle bir şey de yapma tabii. Biz de öyle bir şey yap demiyoruz ama e, e, sinirlerine hakim olursun.
He. Şimdi bunları bildikleri için.
Gider bir bakarsın yani bu kadın.
He. Bunları bildikleri için bunları yapıyor bana. bana.
İnsan kayınvalidesinin evini merak eder ya.
Evet ama
Gittim ben, çaktırmadan bir gün gittim kayınvalidemnin evini gördüm. Gördüm. Kimse yokken gördüm, gece yarısı gördüm. Ben Afyon'a iş yapmaya gitmiştim. Afyon Molodi'ne. O zaman gördüm evini.
Var mı yani bir gözüne çarpan kötü bir durum var mı? Olumsuz bir durum var mı?
Olumsuz birkaç kişi de eve abuk sabuk insanlar girip çıkıyor dedi.
Kim dedi?
Çevre komşuları.
İşte o dedi, bu dedi işte hiç ama birini göz...
He. Girip de ben evine giremiyorum. Niye giremiyorum? Koruması, koruması var. Benim cezam var.
Hayır, komşulara nasıl ulaştınız? Gitmemiştiniz kayınvalidenin evini bilmiyorsunuz.
Kapının önünde dolaşıyorum ya.
Ge- gece yarısı gece gittim diyorsun.
Kapının önünde dolaştım iki üç kere. Saat gece bir iki. Millet sürekli yaz günü. Herkesin sürekli dışarıda olduğu saatlerde.
Onlara mı sordun? Nasıl?
Dedim bu da ev hangisi dedim. Bu ev dedi. Hayırdır ne yapacaksın dedim. Böyle bir, bir sorayım dedim de. Bakma şuna dedi ya. Bütün herkes eve girip çıkıyor bütün erkekler dedi. Uzak kal buradan dedi.
Ama tamam da ondan sonra gene karınla barıştın ama sen o o.
Barıştım. Niye barıştım? Kızım için barıştım. Kızım annesi kalmasın, babası kalmasın. Benim anneme anne demesin. Babama baba demesin diye. Yuttum hepsini.